Bugün burada Fatih ilçesi Samatya Yağmur Suyu Tüneli çalışmaları kapsamında Samatya Devlet Hastanesi önünde bulunan TBM makinesi ile İspark Vatan Caddesi Otoparkı önünde 1565 metre, Aksaray Muratpaşa Parkı önünde menba şaftına kadar 775 metre olmak üzere toplam 2340 metre, 3000 milimetre çapındaki Samatya Yağmur Tüneli'nin imalatını gerçekleştirdik. Ayrıca yağmur suyu tünelinin 41 metrelik şaft imalatını da tamamladık. 135 metre uzunluğunda Samatya Yağmur Suyu Tüneli'nin mansabını oluşturan dere kesitinde ve Fatih İskenderpaşa Mahallesi Vatan Millet Caddeleri arasında 460 metre 1400 çapında boruyla boru itme yöntemiyle 460 metre kanal imalatı gerçekleştireceğiz. Vatan Caddesi Aksaray Meydanı, Namık Kemal Caddesi, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Alt Geçidi, Orgeneral Abdurrahman Nafiz Gürman Caddesi, Samatya Devlet Hastanesi önü gibi önemli noktalar ve bağlantı oldukları cadde ve sokaklarda sıklıkla yaşanan taşkınların önüne geçeceğiz. Samatya Yağmur Tüneli imalatı, tünel mansap bağlantısı, Kennedy Caddesi yol geçişi ve boru itme projesi dahil toplam yatırım maliyetimiz güncel olarak 701 milyon TL'dir.
Kıymetli İstanbullular, sözlerime Silivri'de hukuksuzca tutulan İstanbul'un seçilmiş başkanı ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını ileterek başlamak istiyorum. Bugün Fatih ilçemizde gerçekleştirdiğimiz önemli bir altyapı yatırımı için buradayız. Ekrem Başkanımız 2019'da göreve geldiğinden bu yana İstanbul'un kronikleşmiş altyapı sorunları vardı. Dünyanın en önemli kentlerinden biri olan İstanbul'da seller ve su baskınları yaşanıyordu. Şehrimiz büyük bir hızla büyümeye devam ederken altyapısı yenilenmemiş ve atık suyu, yağmur suyu ayrımı yapılmamıştı. Altyapının artık yetersiz kaldığı, ömrünü tamamladığı bu bölgelerde yoğun yağışlarda su baskınları ve seller yaşanıyordu. İstanbul'a yakışmayacak görüntülerle karşı karşıya kalıyorduk. Televizyon kanalları hemen oraya gidip görüntüler çekip televizyonlarda yayınlıyorlardı. Bu seller ve baskınlar ne yazık ki can ve mal kaybına sebep oluyordu. İşte bulunduğumuz ilçe Fatih ilçesi. Oraya da 1980'den 1990 yıllarından sonra altyapı çalışması hiç olmamıştı. Tam bu sırada işte 2019 yılında seçimler oldu ve İstanbul'a eşit hizmet götüreceğim diyen, ilçe ayrımı yapmayacağım diyen, parti ayrımı yapmayacağım diyen bir arkadaşımız, yoldaşımız, partilimiz, kardeşimiz Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi ve size kısaca 2019 yılından itibaren, 2019 Haziran, 23 Haziran'dan itibaren 31 Mart 2019 değil 23 Haziran 2019'dan sonra hızlıca İSKİ'nin İstanbul'da yaptığı bazı işleri anlatmak istiyorum. 2855 kilometre atık su ve yağmur suyu kanal imalatı yapıldı o günden bugüne. 104 derede 89 kilometre dere ıslah çalışması gerçekleştirildi. 189 noktada Marmara Denizi, Boğaz ve içme suyu havzalarına kontrolsüz atık deşarjı önlendi. 153 noktada kronikleşmiş su baskını sorununun önüne geçtik. 43 kilometre atık su, yağmur suyu ve içme suyu tüneli inşa ettik. Beşiktaş, Şişli Ihlamurdere yağmur suyu tüneli, Ayamama Kaynarca yağmur suyu tüneli, Kadıköy Dinleç yağmur suyu tüneli çalışmaları devam etmektedir. 3 adet atık su arıtma tesisini tamamladık. 8 adet atık su arıtma tesisi inşaatı ve ihale süreçleri devam etmektedir. Paşaköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi 3. kademe inşaatı ise devam etmektedir. Yeni Kapı İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi inşaatı devam etmektedir. Kilyos, Riva, Bozhane, Koçoğlu, Reşadiye İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisleri işi devam etmektedir. Ambarlı İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi 2. kademe inşaatı ihale süreci devam etmektedir. Haliç ve Terkoz'da 150 bin metreküp Çamur bertaraf edilmiştir. 826 kilometre içme suyu hattı imalatı nüfus projeksiyonuna göre içme suyu hatları tamamlanmıştır. Yani Beylikdüzü'nden Sivas'ın Koyulhisar ilçesine uzanan yaklaşık 1000 kilometrelik bir alan, 12 saatte gidiyoruz biz araçla. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu yönetiminde bunu da yapmış. <clears throat> 130 bin metreküp kapasiteli 8 adet içme suyu deposu tamamlanmıştır. Bu da olası kuraklığa karşı içme sularını depoluyoruz. Tam 8 adet 130 bin metreküp, 165 bin metreküp kapasiteye sahip 11 adet içme suyu deposu inşaatı çalışmaları devam etmektedir. 570 bin metreküp kapasiteli 3 adet arıtma tesisi yapılmıştır. Bunlar Ömerli'de, Şile'de, Taşoluk'ta gibi. Hava çok sıcak olduğu için hepsini okumuyorum, anlatmıyorum. O kadar çok iş yapılmış ki Ülkü Başkanım beni uyardı. Hepsini anlatma, hava çok sıcak diye. Şimdi dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, 720 bin metreküp Melen 3. etap Hamsu Terfi Merkezi kısmi olarak İstanbul'da Terkos Terfi Merkezi, Şahintepe ve Çanta Alt Temiz Su Terfi Merkezi olmak üzere 3 adet terfi merkezimiz tamamlanmıştır. 824 bin metreküp alana sahip 10 adet yaşam vadisi, 824 bin metrekare alana sahip 10 adet yaşam vadisi İstanbulluların hizmetine açılmıştır. 2019'da Doğan abiyle konuşuyorduk. Beylikdüzü Yaşam Vadisi'ni tüm İstanbul'a yayacağız diye 10 adet yapmışız abi. Kullanıma hazır. 1 milyon metrekarenin üzerinde de Yaşam Vadisi planı yapılmış ve imalatlarına devam ediyordur. Yani 2019 yılından bugüne kadar, 2019 yılı 23 Haziran'ından bugüne kadar yapılan yatırımların güncel tutarı 201 milyar TL'dir. Ekrem İmamoğlu yönetiminde Büyükşehir Belediyesi tam 6 yılda 201 milyar TL parayı altyapı olarak İstanbul'un altyapısına yatırmıştır ve burada ne kıymetli dostumun yönettiği Fatih Belediyesi ayrılmış, ne Kadıköy Belediyesi ayrılmış. Hatırlarsınız Üsküdar'da denizle kara birleşti dediğimiz günleri, artık o günleri televizyonlar çekiyordu. Bugün yaptıklarımızı da çekip bir paylaşmasını tabii beklemek bizim en doğal hakkımız.
İstanbul böylesine sorunlarla uğraşırken ve biz bu yatırımları yaparken bir de kentimize büyük bir ihanet projesi olan Kanal İstanbul projesiyle karşı karşıya kaldık. Ekrem Başkanımız o gün net bir şekilde söylemişti. Kanal İstanbul'a ihanettir. İstanbul'un kanala değil altyapıya ihtiyacı var. İşte bu vizyonla yola çıkan Ekrem İmamoğlu'nun sadece İSKİ olarak 6 yılda yaptıklarını biraz önce size saydım. Ülke Hanım uyardığı için yarısını okumadım, bilginiz olsun. Hava çok sıcak diye sevgili grup başkan vekilimiz. Biz de Ekrem İmamoğlu'nun dediği gibi bürokrat arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle, grup yönetimimizle ve AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber altyapıya önem verdik. Ekrem İmamoğlu'nu dinledik ve dinlemeye de devam ediyoruz. Çünkü onun bakışında İstanbul'un ya da Türkiye'nin altyapısı sağlam değilse üst yapısı da sağlam değildir. Bizim de birinci vizyonumuz İstanbul'un altyapı sorunlarını çözmek ve çözmeye de devam edeceğiz. İBB olarak büyük yatırımlarla İstanbul'a hak ettiği gibi hizmeti ve dönemi yaşatmak istiyoruz ve yaşatıyoruz. Ekrem Başkanımızın katılımlarıyla İSKİ İstanbul'un birçok bölgesinde önemli altyapı yatırımlarını hayata geçirdi. Biraz önce de saydım. Yağmur suyu kaynaklı taşkın problemlerini teker teker çözüme kavuşturdu. Samatya Yağmur Suyu Tüneli de Fatih'teki su taşkınlarının yaşanmasına son vermek, bölgede can ve mal güvenliğini sağlamak üzere devam ettiğimiz çok önemli bir proje. Fatih, kadim şehrimizin en eski yerleşim yerlerinden biri. Bu sebeple altyapı sisteminin yenilenmesi, onarılması ve gerekirse baştan yapılması gerekiyor. Biraz önce Vahit Doğan Bey açıkladı. Sadece Fatih'e yaptıklarımızı yaklaşık 3-4 dakika dinledik. Bunu 39'la çarpmanızı rica ediyorum. 39'la çarptığınızda İstanbul'a nelerin yapıldığını göreceksiniz. Mevcut altyapı sistemi bölgenin artan nüfusu ve yerleşik nüfusun ihtiyaçlarını karşılamanın yanında yetersiz kalıyordu. Tabii ki Fatih Yarımada bölgesi sadece yerleşim alanı değil, aynı zamanda bir turizm alanı. Günde bazen 3-5 milyon insanın hareket halinde bulunduğu bu bölge. Dolayısıyla yetersiz altyapı bizim toplumumuzu ve İstanbul'u dünyaya kötü gösteriyordu. İşte Ekrem İmamoğlu asla buna izin veremezdi ve vermedi ve müdahale etti doğal olarak. Atık su hatlarına bağlanan yağmur suyu kanalları arıtma tesisimizin yükünü oldukça artırıyor. Aynı zamanda kesit yetersizliği nedeniyle de bölgede sık sık su taşkınları yaşanıyordu.
Samatya Yağmur Suyu Tüneli ile Likos Deresi havzasındaki Namık Kemal Caddesi, Vatan Caddesi, Millet Caddesi ve bu caddelere bağlı cadde sokaklarda karışık sistemin ayrıştırılması gerekiyordu ve biz onu yapıyoruz şu an. Bu sayede su baskınlarını engellemeyi ve karışık sistemden Yeni Kapı atık su arıtma tesisine giren yağmur suyu debisini azaltmayı hedefliyoruz. Bugün çalışmalarımızda önemli bir aşamaya geldik. Samatya Yağmur Suyu Tüneli'nde çalışan TBM makinesi kazı çalışmalarını bugün tamamlıyor. TBM makinemiz kazı çalışmalarının çalışmalarına Samatya Devlet Hastanesi önünde başlamıştı. Oradan önce İspark Vatan Caddesi Otopark önüne, sonrasında Aksaray Muratpaşa Parkı önüne ulaştı. Toplam 2340 metre yağmur suyu tüneli imalatını yaptı ya da imalat için kanal açtı. En kısa zamanda da projenin geri kalan aşamalarını da tamamlamayı hedefliyoruz. Biraz önce dediğim gibi genel müdür vekilimiz yeterince teknik açıklamada bulunduğu için ben oralara atlıyorum. Ancak atlayamayacağım bir şey var. Hava çok sıcak biliyorum ama ciğerlerimiz yanıyor biliyorsunuz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yangınlar var. İşte o yangınlara müdahale eden ve destek olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi var. İtfaiye Daire Başkanlığımız var. Türkiye'nin farklı bölgelerinde eş zamanlı olarak çıkan orman yangınları yalnızca doğamızı değil, yaşam alanlarımızı, insan sağlığını ve biyolojik çeşitliliği de tehdit etmektedir. Bu zorlu süreçte ülkemizin her köşesinde görev yapan itfaiye teşkilatları büyük bir özveriyle mücadele etmektedir. Burada şunu ifade etmek istiyorum. İtfaiye teşkilatını 100 yıl aşkın 315 yıldır itfaiye teşkilatımız var bizim bu topraklarda. Türkiye'nin her karışında bulunan itfaiye teşkilatlarımıza orman yangınlarında ve bina yangınlarında gösterdikleri cefakar emektar hizmetleri için İstanbul İtfaiye Daire Başkanımız nezdinde hepsine teşekkür ediyorum. Biz İstanbul İtfaiyesi olarak tarihimizden aldığımız sorumluluk bilinciyle yalnız kentimize değil, ülkemizin ihtiyaç duyduğu her noktada görev almaktan onur duyuyoruz. Kurumsal kapasitemiz, nitelikli insan kaynağımız ve güçlü araç ekipman altyapımızla yangınla mücadeleye destek vermek amacıyla ülkemizin farklı illerini kapsamlı bir yardım seferberliği başlatmış durumdayız. Bu kapsamda Manisa Kula, Bilecik Merkez, Bilecik Gölpazarı, Sakarya Taraklı, İzmir Çeşme, İzmir Seferihisar, Tekirdağ Şarköy başta olmak üzere yangınların etkili olduğu birçok bölgeye 199 personel ve 80 araç iş makinesiyle destek sağladık ve şu anda da destek sağlamaya devam ediyoruz. Söz konusu görevlendirmelerde İstanbul İtfaiyesi ekiplerinin yanı sıra Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, Afet İşleri Daire Başkanlığı ve İSKİ Genel Müdürlüğü'ne bağlı uzman ekipler yer alıyorlar. Kurumlar arası yüksek koordinasyonla yürütülen bu müdahaleler sahadaki çalışmalara güç ve hız kazandırıyor. İşte burada İSKİ sadece altyapı, temiz su ile uğraşmıyor. Memleketin her yerindeki her problemde İSKİ'de var, yol bakım da var, İtfaiye Daire Başkanlığımız da var. Ekiplerimiz İstanbul'un çeşitli noktalarından organize bir şekilde hareket ederek afet bölgelerine yerel itfaiye birimleriyle tam uyum içinde çalışmakta, söndürme faaliyetlerinin yanı sıra lojistik ve teknik destek de sağlamaktadır. İstanbul İtfaiyesi olarak biliyoruz ki afetlerle mücadele yalnızca teknik bir görev değil, aynı zamanda vicdani bir sorumluluktur. Bizler her çağrıda hazır olmak, her ihtiyaca cevap vermek ve her canı korumak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bu vesileyle görev alan tüm personelimize üstün gayretleri ve fedakarlıkları için teşekkür ediyor. Yangınlardan etkilenen tüm bölgelerimize geçmiş olsun dileklerimizi buradan ifade etmek istiyorum. Ülkü Hanım, okumuyorum zaman kısıtı nedeniyle. Doğan abi, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız bu sıcakta gördüğünüz gibi çalışıyoruz. Her yerdeyiz, her sahadayız. Karşı karşıya kaldığımız tüm engellemelere, hukuksuzluklara rağmen İstanbul'u ileriye taşımak için çalışmaya, Ekrem Başkanımızın emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ekrem Başkanımızın her zaman yaptığı gibi halkın kaynaklarını halkımızın refahı için harcayacak, İstanbul'u modern bir dünya kenti haline getireceğiz. İstanbul halkına söylüyorum, bazen şehir dışına çıkıp operasyon ve destek yapmak zorunda kalıyoruz. Evet doğru, Kula'ya, Seferihisar'a, Çeşme'ye gidiyoruz ama orada bizim memleketimiz, orada bizim ülkemiz, orada da bayrağımız dalgalanıyor. Kaynağınızın bir kısmını İstanbul dışına kullanıyorsak sizden özür dileriz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kullandığımız kaynak bizim için sadece onur madalyası için, onur madalyasıdır diyoruz.
Başkanımızın, yol arkadaşlarımızın ve bizlerin büyük bir adaletsizlikle mücadele ettiği bu günlerde onlara olan sözlerimizi tutacağız. İstanbul'a gözümüz gibi bakacağız. Çünkü umut İstanbul'u ve İstanbulluları sevenlerde, umut halkı için gece gündüz demeden çalışanlarda, umut sırtını halka dayayanlarda, umut burada. Fatih ilçemize hayırlı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na buradan sizin huzurunuzda tüm İstanbullularının selamını iletiyorum. Hepinizi seviyoruz. İyi ki varsınız.
Ve bizim şu anda karşıda gördüğümüz Vatan Caddesi'nin olduğu havza aslında bizim bu Likos Deresi dediğimiz havza. Yani şöyle geçersem bizim dere, şu dere ve bu dere gelip şu alt geçidin önünden, Yeni Kapı Arıtma Tesisi önünden sahile bağlanan bir dere. Bu derenin kesiti oldukça yetersiz. Son iklim değişikliğiyle beraber ciddi su baskınları var. Dolayısıyla da biz burada şöyle bir proje yürüttük. Ayvalı Dere'nin, ki burada da su baskınları oluyordu, o üst kısmındaki Cicoz ve Kurudere, yani yan kollarındaki suları bir tünelle, ki bu Ekrem Başkan'la temelini yaptıp açtığımız bir tüneldi, Haliç'e bağladık. Yani bunu pandemi döneminde de sahil bağlantısını yaparak bu üst havzayı aşağıdaki havzadan kopararak Haliç'e attık. Amacımız bu alttaki kesiti rahatlamak ki o kesit üzerinde de hem derinleştirme hem de genişletme çalışması yaptık.
Yağmur suyunu, Yağmur suyu.
Yağmur suyunu. Evet. Şimdi dolayısıyla
Yağmur suyunu Haliç'e gönderiyoruz. Dolayısıyla da orada aslında bir su hareketi yapmış olup Haliç'te de bir temizlenme yapıyoruz.
evet. Kesinlikle. Onu da yağmur sularıyla beraber bir hareketi de sağladık. İkinci aşamaya geçtiğimizde bizim için önemli olan şu Likos Deresi'ydi. Bu Ayvalıdere tüneliyle beraber Likos'un şu ön kısmındaki yaklaşık 787 hektarı almış olduk ama şu alt kısımdaki 312 ve 200 hektarlık bölüm duruyordu. Şimdi burayı tek parçada tek yerde toplamamız mümkün değil. Hem tüneller çok büyük çıkıyordu. Dolayısıyla iki tünelle bu işi halletmeye çalıştık. Başkanım, birincisi şu Unkapanı tüneliydi. Bunu da temelini attık ve bitirdik. Şu anda sahil bağlantısına çok kısa bir mesafemiz kaldı. Anıtlar Kurulu'ndan izin süreci ama şu anda ekipler çalışıyor. Bununla beraber havzanın 312 hektarını aktarmış olduk. Geriye kalan 200 hektarı da bu çalışmayla yapıyoruz ki şu gördüğünüz binanın hemen arkasındaki havzayı da boru itmeyle buraya getireceğiz. Dolayısıyla da bu bölgedeki tüm atık su ve yağmur sularına mansabı oluşturmuş olduk. Şu bir yana geçebilir miyiz?
Evet. Yani burada şunu söylemiş olayım.
Şuradan gel böyle, böyle gel.
Evet, evet.
Şimdi aslında buradaki durum şu. Şu an bu risklerle karşı karşıyayız ve bunlar yaşandı bu bölgede.
Evet, yaşandı. Araçlar kaldı.
Evet, bu bölgede yaşandı. Bizim yaptığımız şu çalışmayla TBM'i biraz sonra göreceğiz.
Evet. Evet.
Ve bunu TBM çalışmasıyla kanal içinden alıp denize aktaracağız.
Evet.
Atık suyla yağmur suyunu
Ayrıştıracağız.
Ayrıştırır.
ayrıştırıyoruz. Aslında bu işlem bittiğinde
Yağmur sularını denizle buluşturacağız.
Evet.
aynen Beşiktaş'taki gibi, aynen Üsküdar'daki gibi Aksaray'da da bir daha su baskını falan
Atık suları arıtmaya.
İyi olmayacak.
olmayacak. Evet. Yani televizyoncuların yağmur yağdığında Üsküdar'a, Kadıköy'e gitmediği gibi Beşiktaş'a git buraya da gelmeyecekler.
Tamamen kurtulacak. Evet. Evet. Buraya da gelmeyecek. Gelmiyor. Evet, aynen öyle
Bu
Yağmurda onları ıslandırmayacağız.
başkanım.
görüntüleri olmayacak başkanım.
Evet. Bu görüntüler olmayacak.
Dolayısıyla bak, bu tür görev yapan basın mensuplarını da yağmura karşı koruyoruz. Gördün mü Ülkü Başkanım?
Evet. Evet, Evet.
Evet. İşler azalıyor. Evet.
Şimdi ya burada demin anlattığımız bu 3 tünelle başkanım, biz normalde buraya yaklaşık olarak 7,5 kilometrenin üzerinde bir tünel gerçekleştirdik. Ve ödediğimiz rakam 1 milyar 800, 1 milyar 833 milyar gibi bir rakam. Yani biz aslında bu yağmur suyu atık su ayrımıyla beraber 1 milyar 800 gibi bir rakamı bölgeye yatırımı yaparak yağmur suyunu kesmiş olduk. Şimdi burada şu yeşilleri görüyorsunuz. Bu yeşiller işte bizim şu anda devam eden de işimiz aynı zamanda. Biz bu yaptığımız tünellere de yağmur sularının getirebilecek o kılcal kolektörleri oluşturuyoruz.
Yani şu an bu yeşil olan bütün noktalarda biz Yarımada'da şu an yerin altında çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Yani biz şu anda orada devam ediyoruz.
Evet.
Yani bu tüneli gösteren bir şey.
Gücümüzü görüyor musun? Büyükşehir'in gücünü Ülkü Hanım.
Evet.
Aynı anda yüzlerce noktada çalışabiliyoruz.
Çalışıyoruz ve burası sit alanı olduğu için ve burası sürekli denetime tabiiz. Dolayısıyla Mehmet Başkanım iyi biliyor, Fatih Belediyesi ciddi bu konularda sorun yaşıyoruz ama buna rağmen ısrarla buradaki irademizi sahaya yansıtıyoruz. Şimdi bunun sonunda biz 1 milyar 800 gibi bir rakamı aktardık ama bizim ilçe yatırımlarına baktığımızda sona geldik.
Az çevirsen onu.
Evet, evet öyle çevirsek. Evet.
Evet.
Başkanım, biz şu anda Fatih'e fiili olarak şu ilçe sınırıdır. Fiili olarak biz bu bölgeye yaklaşık 3 milyar yatırımı yapmışız. Evet, 3 milyar.
Yani şu an şu sağ tarafta bizim baktığımızda sağ tarafta gördüğümüz alan Fatih Belediyesi ya da Yarımada Fatih bölgesine yaptığımız şeyler.
Evet. Şu. Evet.
Şu ana kadar 3 milyar lirayı yaptık.
3 milyarı tamamladık.
Planlanan işler 1 milyar.
Hayır, 4 milyar 600 milyon da şu anda sahada.
Devam ediyor.
Sayın Başkanım. Gel, gel.
Evet. Buyur, gel.
Bir anlatayım.
Gel. Gel bu tarafıma gel. Gel buraya. Gel buraya.
Şimdi başkanım,
Evet. Şu an makine çıkıyor o zaman.
Makine çıkacak.
makine şu anda çıkıyor. Yani biz sonuç neticelendik bu 3000.
Kazım abi bak. Bak yerin altında da çalışıyoruz.
Evet.
Yerin üstünde de çalışıyoruz.
3000'lik net açıklığımız ama makine açıklığımız 3400.
Bunlar görünmeyen. Göz görünmeyenler. Evet.
Evet.
Dolayısıyla da şu anda bu bölgenin bütün suyunu alacak iki tünelle olayı bitirmiş olduk. Kuşlar Elmas biliyorsunuz varyant tünelinde de yakından dokunduk.
Evet, evet. Evet.
Evet, evet aynı.
Büyükçekmece'deki şey diyorsun, evet.
Aynısı.
Bu makine 3000'lik bir makine. O biraz daha büyük bir makinaydı.
Yani aslında şu an burada bu makine buradan çıkıyor.
Evet.
Burada çalışıyor. Ama Büyükçekmece'de başka bir makine çalışıyor.
Başka makine çalışıyor.
Başka bir makine var.
Başka bir yerde başka bir makine çalışıyor.
Şu anda 7 tane tünel çalışıyor İstanbul'da.
Şu an duydun mu Uğur Bey? 7 noktada çalışıyoruz.
Duydum başkanım. Evet, şu anda 7 noktada çalışıyor.
Ve bu şekilde sadece TBM yerin altından 7 noktada
Tünel yap.
Biz başkanım Kaynarca Tüneli'ne, Riva Tüneli'ne, Kilyos Tüneli'ne ve Varyant Tüneli olmak üzere ve iki tünelimiz daha var.
tünel yapıyoruz. Evet.
Bunların hepsine bir tren akışında bir program açısından zaten ziyaretlerde bulunacağız.
Evet.
Ama günün sonunda şu an itibariyle çalışmayı bitirmiş olduk. Sadece 460 metrelik bir itme ile buraya bir 1600'lük yağmur suyu bağlantısı yapacağız.
Bağlantı, ara bağlantı yapacağız.
Dolayısıyla da şu anda yağmur suları nereye gidecek diye bir soru sorulduğunda iki tünelle, hatta üç tünelle beraber iki Haliç'e bir Marmara'ya bağlanarak olayı bitireceğiz.
Evet. İşte bu Kazım abi, bu Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'a kattıkları, Şafak Paşa'nın İstanbul'a kattıkları genel müdürümüz. Ama maalesef birisi ev hapsinde, birisi Silivri'de tutuklu. Ama biz onların yaptıklarını devam ettiriyoruz. İnşallah gelecekler daha çok altyapı ve üst yapı hizmetiyle İstanbul'a ve Türkiye'ye hizmet edecekler diyorum. Gurur verici bir durum tabii ülkemiz adına.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu olduk. Fatih Belediye Başkanımız da başkan yardımcısını göndererek burada başkan yardımcımız bizimle beraber olmaları bizi mutlu ediyor.
Evet. Klasik Türk bayrağını. Evet.
Bak geliyor. İşte bu. Türk bayrağı her yerde. Evet. Eyvallah. Bizim hep konuştuğumuz şey var ya, Mehmet Murat Çalık da böyle söyler, Ekrem İmamoğlu da, biz de söylüyoruz. Bizim bir tek hizmetimiz var, o da bayrağı, Türk bayrağını. Bizim başka kimse hizmetimiz olmaz.
Her yerde dalgalandır. Evet. Her yerde dalgalandıracağız.
Evet. Yeter ki bu bayrak dalgalansın. Bizim hizmetimiz vatana, millete. Asla da geri durmayacağız bu bayrağa hizmet etmekten.